Arkadaşlar herkese hayırlı sabahlar. Geceden uyuyamadım. üç tane arızam vardı bu araçta. Gördüğünüz gibi vites atıyor. Şimdi bu üç arızanın ikisini komple sildim. Ancak bir tanesi var, silinmiyordu. Tabii biz bunu Murat Zekeriya tecrübesiyle yaptık. Aşkla yaptık, sanatla yaptık. Şimdi babadan oğula bu mesleği icra edince malum bizler biraz daha dikkatli oluyoruz. İşimizi seviyoruz, aşığız. Şimdi bu aracımızın vites geçişleri yoktu. Şu an şükürler olsun tıkır tıkır atıyor ve manuele de geçmiyordu. Şu anda manuelde gördüğünüz gibi testini de yapıyoruz. Allah her daim doğru çalışanın yanındadır. Böyle işlerde paraya değil işe odaklanacaksın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar saat gibi sayıyor. Evet. Daha fazla basamayacağım. İnanın ben aracın üstünde korktum yani. Allah beni yetiştirenlerden, <clears throat> bana ön ayak, ön ayak olanlardan, beni topluma kazandıranlardan Allah hepsinden razı olsun ki ben de faydalı bir insan olarak müşterilerime hizmet verebiliyorum. Çaresizlere yetişebiliyorum. Allah cümlemizden razı olsun.